Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Call of Duty oynayacağız.
Lan!
Call of Duty Mobile. Oynayalım. Şöyle bir başlayalım arkadaşlar.
Çekemez bunu öyle.
Arkadaşlar yanımda kardeşim Aykut var. O da P U B G oynuyor. Ben de Call of Duty oynuyorum arkadaşlar. Siz de ne oyunu oynuyorsanız yorumlara yazın. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Unutun arkadaşlar.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar belanı versin diyor.
Kardeşim biraz şey ya, ne bileyim. Neyse arkadaşlar, biz maçımıza bakalım. Maç güzel geçsin arkadaşlar. Bu silahı alalım.
P U B G'nin yolları taştan.
Aldık arkadaşlar silahı.
Fişekleri çalalım, mapalayalım.
Aykut sus.
Sen de boş ver.
Ka- arkadaşlar Aykut çok konuşan ya. Çok konuşan. Aha gördüm seni. Binay. Oha ya. Adam bizimki üç kili birden aldı. Arkadaşlar sniper aldım. Yani ben niye buradan geçtim ya? Arkadaşlar şimdi adamları sniper çıkacağım. Bu sniper çok güçlü arkadaşlar. Call of Duty Mobile.
Hayır.
Anam burada biri vardı. Ha bizimki.
Götüne vurdum. Lan vurmaya başladım.
Oy.
Gel götümü gel bütün alem. Çekemez bunu el alem.
Aykut rezil olursun. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
Aman ne olacak ki bana?
Arkadaşlar şunun dürbüne bak ya. Aha gördüm.
Gel götümü göz bütün alem. Çekemez bunu el alem.
Hadi be. Hop, bir tane de.
Evet, avradan oy.
Yes. Şunun üstüne çıkılıyor mu ya? Bir bakın. Aha çıktım. Ama neyse ya, burası çok kötüymüş. O teller olmasa var ya çok güzel.
Bile bile yandı yüreğim. Yana yana.
Aha gördüm seni.
Varım mayın amına vereyim.
Oy! Çok güzel vurdum arkadaşlar. Devam edelim, devam.
Gel gözümü göz bütün alem. Çekemez bunu el alem.
Hoppa alırım aklını. Çalarım. Hop hadi. Oy! Aa.
Oha yanıyor.
Arkadaşlar çok güzel vurmadım mı?
Bok gibi vurdu.
Bu vurmayı bir like atıp abone olmayı unutmayın.
Hayır. Bekle
Hoppa alırım aklını. Çalarım beynini. Arkadaşlar bakın şimdi size parti. Bak. Şuna bak. Bakın şimdi bomba atacağım yukarıdan. Şuraya gönder. Kankam. Hoppa vurdum. O ölüyor arkadaşlar.
Bam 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 bam. Bam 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 bam.
Bir tane yedi. Çıkma lan yukarı, alırım aklını. Arkadaşlar Egoist Pati video çıktı, izlersiniz.
Arkadaşlar bu arada sağ üstte harita var. Aha. Hop.
Alırım aklını, alırım beynini, alırım aklını.
Hop bir tane vurdum, bir tane yedim. Bıçaklayacağım arkadaşlar. Oy bıçakla vurdum.
Gel gözümü gözümün alem, çekemez bunu el alem.
Bıçakla vurdum arkadaşlar. Hadi be. Mermi bitti.
Gel gel, senin ananı, babanı, bacını, karını, kızını.
Bıçakla.
Allah'ını.
Kaçma lan gel. Gel lan. Oy. Şunun silahını da alalım. İki tane silahımız var.
Kibrite tak hayallerin yansın.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Aha burada bir yer var.
Ya arkadaşlar bunun videosuna hiç abone olmayın, bir şey olmayın, tamam arkadaşlar, siz büyüksünüz.
Kaçırsana lan. Lan kaçırsana. Güzel arkadaşlar güzel. Aha gördüm sizi. Ha bizimki vurdu. Aha bir dürbünü açamadım. Aha gördüm. O headshot. <laughs> Çok güzel vurdum. Aha. Başka var mı? Keskin nişancıyım. Oğlum buna lan. Ödümü kopardım. Aha orada biri mi vardı? Evet.
Gel gözümü gözümün alem, çekemez bunu el alem.
Gel lan.
Geri kalan bundayım.
Oy! Arkadaşlar biraz otomatik silah alalım. Değil mi? Oğlum kim attı lan o?
Alo Gürkan, ne haber ya? Hadi baba elli yedi elli yedi beş.
Kim attı oğlum onu ya? Allah Allah. Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz.
Arkadaşlar eski almayın.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Ananı avradını senin gidi.
Aykut herkes izleyecek bu videoyu. Sen şimdi küfür ediyorsun ama sen şimdi rezil olursun.
Bana ne kimin
P U B G hesabın giderse görürsün.
Ne?
Aa kazandık, oyun bitti arkadaşlar. Oha kırk on yenmişiz. Adamlar on kilo almış. İyi arkadaşlar, iyi iyi iyi. Güzel video.
Gel gözümü gözümün alem, çekemez bunu alem.
Bak bak son kişiyi nasıl vurmuşlar.
Oha yani ya.
Abi adam iki kilo almış sonda ya. Bakayım kaç kilom var ya, merak ettim arkadaşlar. Şöyle bir açılsın.
Gel gözümü gözümün alem.
Aykut sus.
Çekemez bunu el alem.
Güzel gidiyoruz.
Ben de zaten çekemez bunu el alem. Çekemez bunu sülalem.
Şuradan başka odaya gidelim arkadaşlar.
Anne abim Call of Duty oynuyor.
Hala açılmadı. Neden açılmadı? Heh, yüzde yüz oldu. Gördüğünüz gibi. Zafer. Aa, ikinci olmuşuz arkadaşlar. Başaramadık. Hop. Bir bebe.
Kaç kilimiz varmış? on bir kilimiz var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Güzel maç oldu. Bir yerden silah alınıyordu arkadaşlar ama nereden alınıyordu ya? Neyse arkadaşlar şuradan takımlı ölüm maçı rastgeleye basalım. Hakimiyet mi? Cephe hattı oynayalım biraz değil mi arkadaşlar? Cephe hattı. Cephelerimizi vuracağız adamlara, vuracağız. Go. Go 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 go. Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açın arkadaşlar. Her video attığımda size bildirim gelecek. Videolarımı izleyebilirsiniz. Sizler için en güzel videolardan atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yeter ki siz abone olun, like atın. Oh man. Şuraya baksanız arkadaşlar. Oo, karşı takım. Yeneriz oğlum biz ya bunları. Bak şurada ben varım. Arda. Brarda'yım oğlum. Şu silah oynayacağım arkadaşlar. yüz mermisi var gördüğünüz gibi. Ha? Ha, bizimkiler kırmızıya bir korktum. Üçünü ben aldım değil mi? Kesin üçünü ben aldım. Abi mermi doldurması çok kolay. Heh, doldurmuş mu? Aldık. Allahu Ekber. Hadi be. Yandan iki kişi geldi. Bak üç kişi altta. Şurada da var. Bak beni nasıl vurmuş. Adam yere sıkmış anasını. Nereye sıkıyor? Adam biraz kafayı yemiş arkadaşlar. Videoyu izlemesin adam da. Call of Duty Mobile videolarına gelmek istiyorsanız gelmesini istiyorum. Adam. Ay. Bizimkiymiş Allah belanı ya. Bir de kırmızı işaret var ya yanında. O ne? Bak orada birini gördüm ben. Atla aşağı. Ne silah var? Hiçbir şey. Ha, kötüymüş. Hadi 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 hadi. Aa, onu aldım onu aldım ben aldım oğlum onu. Oha bak bak beni nasıl vurmuş. Çok. Aa, nereden vurdun oğlum? Nereden vurdun? Burada. İyi, iyi, iyi. Atlamak için iki kere dokun. Heh, iki kere dokundum. Şunlar ne ya? Bir basın bakayım. Ne oldu şimdi?
İyi hayatım. Ne oldu? Aşağıda adam var. Abi niye ölmüyor? Taradı. Bak benim ayaklarımdan sonradan. Geç geç ya. Adamlar. Aha. Ver lan size. Aha. Beni vuran adam bu. Şimdi ben onu vurdum. Bakın. İntikamı aldım. Sizin için arkadaşlar. Size gelsin arkadaşlar. Nasıl vurdum? Pusalım. Geldi. Gel hele gel gel. Aha bak gördünüz mü? Hadi be. iki üç kişi var arkadaşlar orada. Bak şu güzel silah. Bitti mi? Bitti mi? Bitti herhalde.
Reloading. Cover me.
Kaç kelim var? Şu sondaki bak. Şuradaki güzel.
Contact with
Bana vurdu ne? Sol temiz. Buradan rushlıyorum. Güzel. Aldım. Allah belanı alttan geldi. Alt. Oğlum buradayım burada. Hiç aklıma
I got shot!
Şu silahı aldım arkadaşlar. Allah belanı. Ödüm koptu ya arkadaşlar. Bu ne? Bu bizimki mi? Değil.
Contact with enemy!
Hop aldım bunu da. Bu silah güzelmiş lan. Bak bitti.
Reloading! Cover me! Reloading!
Şaka bak.
Keep on them. We're winning this one.
Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.